Selam arkadaşlar. Bu konumuzda virüs bulaştı, bilgisayarınız açılmıyorsa antivirüs programlarını U S B'ye kurup M S DOS ortamında nasıl tarama yapıp virüsleri temizleyebiliriz bunu göstereceğim. Bu adımları Windows yedi, sekiz, on birde uygulayabilirsiniz. Bilgisayarınıza virüs bulaştı temizleyemiyorsanız veya bulaşan virüslerden dolayı bilgisayarınız açılmıyorsa göstereceğim yöntemler ile temizleyebilirsiniz. Virüsleri temizlediniz, halen bilgisayarınız açılmaz ise uygulayabileceğiniz diğer adımlar için açıklama kısmına link bırakacağım. Bu linklerden faydalanarak bilgisayarınızı açabilirsiniz. Bu adımları uygulayabilmeniz için elinizde en az dört gigabayt boyutunda boş bir U S B olsun. Bilgisayarınız açılmıyorsa çalışan herhangi bir bilgisayara geçiş yapın. Bu ikinci bilgisayarınız olur, komşunuz olur, arkadaşınız olur, akrabanız olur ve benzeri. Göstereceğim şekilde ön yüklenebilir U S B yapıp virüsleri temizleyebilirsiniz. U S B'ye kuracağımız antivirüs programlarını indirelim. Birincisi Kaspersky Rescue Disk. Buradan indirebilirsiniz. İndirme linklerini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Eğer üreticileri kaldırmazsa buradan sürekli indirip bilgisayarınıza virüs bulaştığı zaman temizleme işlemini yapabilirsiniz. İkincisi ise Doktor Web Live Disk. Buradan indirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Üçüncüsü ise ESET sysrescue Live Disk. Buradan indirebilirsiniz. Dördüncüsü ise Norton Bootable Recovery Tool I S O dosyasını buradan indirebilirsiniz. Sizi yönlendirecektir. Beşincisi ve sonuncusu ise Avira'nın Rescue sistemini indirebilirsiniz. Şu kısımdan Download Avira Rescue System yazıyor. Download I S O File dediğimiz zaman indirme işlemini gerçekleştirecektir. Ben daha önce bunların indirme işlemini gerçekleştirdim. Yine belirteyim, bunların tüm indirme linklerini videonun açıklama kısmında ve yorum kısmına sabitleyeceğim. O kısımdan bulabilirsiniz. Şimdi bu programları ön yüklenebilir U S B yapmak için programları indirmemiz gerekir. Birincisi Yumi programıdır. Yumi yazdığınız zaman ilk gelen site üreticinin web sitesidir. Burada bize iki tane indirme seçeneği sunuyor. Birisi eski BIOS'lar için. Diğeri ise U E F I BIOS'lar için. Bilgisayarınız açılmıyorsa, BIOS'unuz U E F I mi eski mi bilmiyorsanız daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Linkten faydalanarak BIOS'unuz U E F I mi eski mi öğrenebilirsiniz. Bu programla multi-boot U S B hazırlayabiliriz. Yani indirdiğimiz tüm antivirüs programlarını U S B'ye, hepsini tek bir U S B'ye yazdırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Tek tek de yazdırabilirsiniz. İkinci program ise Rufus'la tek tek de yazdırabilirsiniz. Benim önerim bu şekildedir. Yumi ile multiboot U S B'de oluşturabilirsiniz. Bura, burada size uygun seçeneği indirin. Ben daha önce indirme işlemini gerçekleştirmiştim. Gerekli program ve yazılımları indirdikten sonra bizim U S B'mizi ön yüklenebilir yapmamız gerekir. Öncelikli olarak Yumi ile nasıl yapabiliriz? Daha sonra Rufus programı ile nasıl yapabiliriz bunu göstereceğim. Yumi programını çalıştırıyorum. Bu şekilde ekran gelecektir.
Biz taktığımız U S B'mizi seçmemiz gerekir. Ben sekiz gigabayt boyutunda boş bir U S B takmıştım. U S B'mizin boş olmasına dikkat edin. Eğer U S B'miz boş değilse içerisindeki veriler silinecektir. Bunun yedeğini almanız gerekir. Buradan Antivirus Tools başlığı adı altında indirdiğimiz I S O dosyalarını seçmemiz gerekir. Örnek olarak ilk olarak Kaspersky Rescue Disk'i seçmek istiyorum. Otomatik olarak seçtiği, eğer size otomatik olarak seçmezse Browse seçeneğine tıklayarak nereye kaydettiğinizde oradan I S O dosyasını seçmeniz gerekir. Burada Create butonuna basmadan önce BIOS'unuz FAT otuz iki yani U E F I BIOS'a sahipseniz buradan FAT otuz iki seçeneğini seçmeniz gerekir. Eğer BIOS'unuz N T F S ise N T F S seçeneğini seçmeniz gerekir. Benim BIOS'um U E F I, FAT otuz iki seçeneğini seçiyorum. Daha sonra Create diyelim, işlemler başlayacaktır. Bu uyarıya evet diyelim. Tekrar uyarı gelecek, evet diyelim. İşlemler başladı. Bu biraz zaman alabilir, beklemeniz gerekir. Hazırladığınız ön yüklenebilir U E F I BIOS'ta göremiyorsanız kısa süreliğine bu işlemler bitene kadar Secure Boot yani güvenli ön yükleme seçeneğini kısa süreliğine devre dışı bırakabilirsiniz. İşlemler bittiğinde tekrar aktif edebilirsiniz. Secure Boot özelliği nasıl devre dışı bırakılır? Bilginiz yoksa videonun açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Daha önce görsel hazırlamıştım. Herhangi bir sorun olursa bu seçeneği devre, devre dışı bırakın. Yoksa sorun olmazsa bu seçeneği devre dışı bırakmanız gerekmez. İşlemler tamamlandı. Next butonuna tıklayalım. Şu şekilde yazı gelecektir. Başka I S O dosyası eklemek isti-, istiyor musunuz? Yani bootable, multi-boot U S B hazırlamak istiyor musunuz gibi ekran gelecek. Eğer multi-boot U S B hazırlamak istiyorsanız evet diyelim. Başka bir I S O dosyası seçelim. Buradan U S B'mizi seçelim. Tekrardan şu kısımdan bu sefer de Doktor Web Live Disk'i seçiyorum. Hangi konuma indirdinizse I S O dosyasını göstermemiz gerekir. Tekrardan I S O dosyası eklemek istiyorsanız evet diyerek tüm I S O dosyasını bu şekilde tek bir U S B'ye ekleyerek multi-boot U S B hazırlayabilirsiniz. Videoyu gereksiz uzatmaya gerek yok. Aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Yumi programı ile bu şekilde ön yüklenebilir U S B, multi-boot U S B hazırlayabilirsiniz. Peki Rufus programı ile nasıl hazırlayabiliriz? Programı çalıştıralım. Bu işlemlere başlamadan önce bakalım multi, multi-boot U S B'miz nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi Kaspersky ve Doktor Web Live Disk'i başarılı bir şekilde içerisine yazdırmış. Yumi programı ile birden fazla I S O dosyasını tek bir U S B'ye yazdırarak multiboot U S B hazırlayabiliriz. İkinci bir seçenek Rufus programı ile hazırlayabiliriz. Benim önerdiğim seçenek de bu. Rufus programı sadece tek bir I S O yazmaya izin verir. Multiboot U S B hazırlayamayız, hazırlayamayız bu programla. Otomatik olarak U S B'mizi görecektir. Buradan I S O dosyamızı seçmemiz gerekir. İndirdiğimiz antivirüs programına ait. Hangi konumdaysa seçelim.
Eğer Rufus programıyla ön yüklenebilir U S B hazırlamak istiyorsanız önerim videoyu sonuna kadar izleyin. Hangisi hoşunuza gidiyorsa onu yazdırın. Çünkü nedeni Rufus programı sadece tek bir U S B yazdırma, yazdırabilir. Bu yüzden ben de sizinle birlikte deneyeceğim. Hangisi derin tarama yapar virüsleri bulursa videoyu sonuna kadar izleyin. Hangisi hoşunuza giderse onu seçin. Örnek olarak bunu seçiyorum. Disk bölüm düzeni ve hedef sistemi BIOS'la ilgili. BIOS'unuz U E F I ise disk bölüm düzeni G P T seçin. Otomatik olarak U E F I G S M yok seçeneği gelecektir. BIOS'unuz eski ise M B R'yi seçin. BIOS'u da U E F I gelecektir. Başlat dediğimiz zaman işlemler başlayacaktır. Ben başlat butonuna tıklamıyorum. Daha önce ön yüklenebilir U S B hazırlamıştım. Ön yüklenebilir U S B'yi hazırladıktan sonra bizim yapmamız gereken, bilgisayarınız açılmıyorsa kendi bilgisayarınıza takın. BIOS'a girerek boot menüsünden bunu ilk sıraya almamız gerekir. Her bilgisayarın BIOS tuşu ve BIOS ayarı farklıdır. Eğer bunun, bunun hakkında bilginiz yoksa Google'u açın. Örneğin anakart marka ve modelinizi yazın. BIOS tuşu ve BIOS ayarı şeklinde arama yaparak BIOS hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Eğer BIOS ayarlarını doğru yapılandırırsanız bu şekilde ekran gelecektir. Ben ilk olarak Kaspersky'yi göstermek istedim. Multiboot U S B hazırladınızsa, yani tüm I S O dosyasını yazdırdınızsa burada birçok seçenek çıkacaktır. Kaspersky örneğin, Norton ve benzeri. Buradan seçenek, e, seçenekleri seçmeniz gerekir. Ben tek bir I S O dosyasını yazdırdım. Benim önerim de bu şekilde ama siz Multiboot U S B hazırlamak istiyorsanız gösterdim, o şekilde hazırlayabilirsiniz. Burada dili seçtikten sonra Enter tuşuna basalım. Bu gelen ekrandan Kaspersky Rescue Disk Grafik modu seçip Enter tuşuna basalım. Tarama işlemi yapmadan önce veri tabanını güncelleştirmemizi istiyor. Buradan Update Now deyip güncelleştirmeler yapın. Ben video uzamasın diye burada güncelleştirmeler yap, yapmıyorum. Siz yaptı varsayıyorum. Yaptıktan sonra buradan Start Scan deyip işlemleri başlatalım. Güncelleştirme yapmadan sakın tarama yapmayın önerim. En güncel sürümü indirip daha sonra tarama işlemini yapın. Bulunan zararlar karantinada olacaktır. Bu kısma tıkladığımız zaman burada gözükecektir. Bulunan zararları seçtikten sonra Delete tuşuna basarak silebilirsiniz. Tarama işlemi tamamlandı. altı dakika sürdü. bin üç yüz doksan altı nesne taradı. Herhangi bir virüs bulmadı. Ben eğitim amaçlı video çektiğim için benim bilgisayarda virüs yok. Eğer virüs varsa karantina kısmında olacaktır. Buradan kaldırabilirsiniz. İşlemler bittikten sonra bilgisayarınızdan ön yüklenebilir U S B'yi çıkartın. Leave dediğimiz zaman buradan bilgisayarı yeniden başlatarak sorunun çözülüp çözülmediğini gözlemleyin. Diğer antivirüs programları nasıl kullanılır? Hemen bunları da kısaca gösterelim.
Bu gelen ekrandan lisans anlaşmasını kabul edelim. Taramaya başlamadan önce buradan ayarlamalar yapabilirsiniz. Örneğin otomatik olarak bulunan virüsleri silmesini sağlayabilirsin. Bu onay kutusunu işaretledim, işaretlediğimiz zaman bulunan zararları otomatik olarak silecektir. Action kısmına baktığımız zaman bulunan zararları karantinaya alıyor. Buradan delete tuşuna bas, delete seçeneğini seçerek silinmesini sağlayabilirsiniz. Tümünü bu şekilde seçebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu ayarlar bu şekilde. Ayarlar yaptıktan sonra taramayı başlatalım. Tarama işlemi tamamlandı. on üç dakika sürdü. on yedi bin iki yüz elli dokuz dosya taradı. Çok derin bir tarama yaptı. Bu antivirüs programı hoşuma gitti. Size öneriyorum. Bulunan nesneler bu kısımda yer alacaktır. Bulduğu virüsler. Belirttiğim gibi ben eğitim videosu çektiğim için benim bilgisayarda herhangi bir virüs programı yok. Ben eğitim videosu çektiğim için benim bilgisayarda herhangi bir virüs yok. Bulunan zararları kaldırdıktan sonra buradan çıkış yapalım. Ön yüklenebilir U S B'mizi çıkartın. Buradan kapat diyerek bilgisayarınızı yeniden başlatarak sorunun çözülüp çözülmediğini gözlemleyin. Diğer antivirüs programları için ise yeniden başlatalım. Şunu da belirteyim, multiboot U S B hazırlayabilirsiniz. Bunu nasıl hazırlayabilirsiniz gösterdim. Tek bir U S B'ye tüm I S O dosyalarını yazdırabilirsiniz. Açıldığı zaman veri tabanının güncelleştirmesini bekleyelim. Bitmesini bekleyelim daha doğrusu. Güncelleştirme işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirdi. Şu sekmeye gelelim. Burada Custom Scan seçeneğine tıklayalım. Buradan Deep Scan seçeneğini seçelim ve buradaki tüm onay kutularını işaretleyelim. Scan diyelim. Tarama işlemi tamamlandıktan sonra Tool sekmesine tıklayın. Karantina. Bu kısımdan bulunan zararları silebilirsiniz. Tarama işlemi tamamlandıktan sonra şu kısımdan Close deyip kapatabilirsiniz. Daha sonra hazırladığınız ön yüklenebilir U S B'yi çıkartın. Buradan Log Out diyerek bilgisayarınızı kapatabilirsiniz. Sorunun çözülüp çözülmediğini gözlemleyin. Diğer antivirüs programlarını da bu şekilde kullanabilirsiniz. Hangisini öneriyorsun derseniz ESET fena değil, Doktor Web fena değil, Kaspersky fena değil. Diğerlerini de test edebilirsiniz. Benim üçü hoşuma gitti açıkçası. Bu eğitim videomuzda açılan ve açılmayan bilgisayarlarda antivirüs programlarını U S B'ye kurup nasıl tarama yapabiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kanala yeni bir video yüklediğim zaman haberdar olmak istiyorsanız zil simgesine dokunarak bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.